Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca hepiniz hoş geldiniz. Bugün matematik 5. sınıflar için matematik 2. dönem 1. ortak yazılı sınavı senaryosunu çözüyoruz arkadaşlar. Sınava girdiniz, aynı bu şekilde motivesiniz, enerjiniz tavan yapmış, adınızı, soyadınızı yazdınız, okul numaranızı yazdınız ve şurada belki öğretmeniniz kendisi hazırlayabilir veya hazırlayamayabilir. 9 soruluk ya da 10 soruluk sınav gelecek arkadaşlar. Karşınıza 9 soruluk gelme durumunda bakın mesela ben 9 soruluk çözeceğim. Bugün 5. sorumuz ve 9. sorumuz 15'er puan. Geriye kalan bütün sorularımız 10 puan olacak arkadaşlar. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden Matematiksel Yardım kanalıyla birinci örnek yazılı senaryomuzu çözmeye başlayalım. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalımı desteklemeniz için abone olmanız ve bu videoyu şu an durdurup başlamadan hemen bir like atmanız çok önemli. Keşfete düşersek daha çok kişiye ulaşırız ve adım adım büyümeye devam ederiz. Ve bunları niye hatırlatıyorum sizlere? Eğer ki 5. sınıflar için arkadaşlar bu yazılı senaryoların ikincisini de gelmesini istiyorsanız, hatta üçüncüsünün de devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka ama mutlaka abone olup beğenmeyi unutmayalım. Ufak hatırlatmamızı yaptıktan sonra başlayalım. Hemen birinci soruyla geldik ve birinci sorumuz karşımızda duruyor. Ellerimiz heyecanla titriyor. Tabii ki öyle bir durum yok. Hemen kendimize güvenimiz tam ve başlıyoruz. Verilen kesirlerin ondalık gösterimini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar üçgeni vermiş. Bak üçgen 2 bölü 5 demiş. Ondalık gösterimler için benim 10, 100, 1000 yapabileceğimi biliyorum değil mi? 10, 100, 1000 yapmak için ben ne yapacağım o zaman? Ben bunu kaçla genişletebilirim? 2 ile genişletebilirim değil mi? 2 ile genişlettiğimde burayı da ve burayı da 2 ile çarpacağım değil mi? O zaman 4 bölü 10 olur. Doğru mu? 4 bölü 10'dan da 0,4. Üçgenin gösterimi neymiş? 0,4'müş. Hemen geldim diğer kareye. Karede tam kısmım var. Bak bunda tam yoktu. 0 tamdı orası. Burada 2 tam 1 bölü 8 diyorum. Tamam mı? 2 tamım duruyor. Bak yine morla çizeyim. İyice anlayalım. Hatta birazcık küçültmüş olalım rengimizi de. 2 tam 1 bölü 8 diyor ya. Ben bunu 125 ile genişletebilirim arkadaşım. O zaman 125 bölü 1000'di değil mi burası? 1000'di. O zaman 2 tam virgül 125 oluyor. 10, 100, 1000, 3 basamaklı. O zaman bunu da gösterimini yaptık. Ve buradan 10 puanımızı aldık. Çünkü birinci sorumuz 10 puan değerindeydi. Devam ettim hemen. Verilen ondalık gösterimleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bak bu soruyu gördün mü? İlk yapacağın hareketi söylüyorum sana. İlk yapacağın hareket. Arkadaşım bak 3 tam var, 0 tam var ve 0 tam var. Tam kısımlar bizim için önemli. O zaman şuradaki yuvarlak kısmım yani 3 tam 3, 333 3 tam Binde 10 100 bin diye. Binde 333 bizim için en büyük, tamam mı? Yanına yazıyorum en büyük. Sonra benim 0,3'üm var ve 0,33'üm var. Artık sağdan sola şekilde yazmaya devam edeyim. Sırayı gözetmeden. 0,33 var burada. Tamam mı? Hatta şunun yanında bir tane de sıfırım var mı? Kıyaslamak istersen 3 basamak. Yani 33 verdiyse devamındaki bütün sayılar sonsuza kadar sıfıra kadar uzanabilir mi? Uzanabilir. Ve üçgenim var. Üçgeni de aynı şekilde yorumlayalım. Üçgeni de 0,3 var. Devamında sonsuza kadar uzanan bir sıfırım mı var? Evet. Ben şimdi baktım. 0, 0. Değil mi? Şöyle en baştan göstereyim. 0, 0, 3, 3, 3, 0. Ha bak bu 3 kalırken bu 0 kaldı. O zaman bu daha büyük. Buna ben ortanca diyorum. Tamam mı? Bu da en küçük diyorum. O zaman büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. Yuvarlak büyüktür. Kare ya da dikdörtgen her neyse büyüktür. Üçgen diyoruz. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Verilen işlemin sonucunu bulunuz. İşlem önceliğimde parantezim her zaman öncelikliydi. Gel buraya bakalım. Sen benim için önceliklisin. <clears throat> 12,3 varsa yanında 0 değil mi? 12,30. 1,21 de bunun yanına yazarsam. Bunun öncelikle bir çıkartmasını yapalım. 9 olur. Burası 0 olur değil mi? Devamında burası 11 olur. 11,09 geliyor. O zaman parantezin içerisini yaptım. 11,09 artı. Devamını rengini değiştiriyorum. 11,09 4,02 artı. Bu ikisini toplam 9, 2, 11. Buradan elde var birim var. Buradan 5'im var ve 15,10 birim oldu. 15 tam %10 birim oldu. Ve en son bu ikisinin toplam, hatta dur dur, dur, dur gaza geldik. Çok gaza geldik. Şurası 4,02 idi. Sonucumuzu da yazalım artık. 15,11 oluyor. Sonucumuz nerede? Burada. Buradan da bir 10 puanımızı aldık. Burada da sonucumuz buradaydı. Hepsinden 10 puanımızı alıyoruz değil mi? Gösterdik. Sonuçlarımızı da şöyle boyayalım. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Etti mi 30 puan? Hemen devam 4. soruyla. 7 bölü 25 kesrini yüzde sembolü. Arkadaşlar şimdi size ufak bir hatırlatma yapacağım. Bak burada ne diyorsun şunu okurken? Ben biraz önce 7 bölü 25 dedim değil mi? 7 bölü 25 demeyip de 25'te 7. Bak 25'te 7. Şuradaki D'yi gördün mü arkadaşım? Gördüm hocam. Orada ne var ki? Bak 100, tamam mı? 100 D. O zaman bak D var. Görüyorsun değil mi? Buradan kıyasın aklına gelebilir. Bak ben sana hatırlatmak için her yola başvuruyorum şu an. 25'te 7 kesrinin yüzde ile gösterelim. O zaman yüzde demek paydayı 100 yap demek. O zaman 7 bölü 25'i yüzde olarak göstermek için 4 ile genişletirsem 7 kere 4 28, 25 kere 4 100 oldu. O zaman ne oldu?
Yüzde gösterdik zaten. Tamam, 100 sembolüyle gösteriniz demiş. %28 sembolüyle göstermezseniz olmaz. Sembolü de bu şekilde. Ve dördüncü soru 40 puanı tam oldu ve geldik o soruya arkadaşım. O soru derken hocam bu 15 soru. Diğerlerinden ayrı tutmuşum bu soruyu. Bu 15 puanlık sorumuz. Verilen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi sıralamak için öncelikle bir işlemlerimizi yapalım. Üçgen diyor. İçini boyamıyorum. 2 bölü 5. Ben bunu ondalık gösterirsem 2 ile genişletebilirim değil mi arkadaşlar? O da 4 bölü 10 etmez mi? Eder. O zaman 4 bölü 10'da 0 tam 10'da 4 yani 0,4 ile gösterilir mi? Gösterilir. Buradan kareyi gösteriyorum. Kareyi de yapalım. O zaten direkt 0,5'miş. Bununla uğraşmama bile gerek yok. Kolaylık sağlamış bana. Ve en sonuncuyu da siyahla yazalım hadi. Ve yuvarlak eşittir %6 demiş. Arkadaşlar 6 bölü 100 değil mi? Bak %6. %6 ne demek? 0 tamı yok. 0 tam. 6 yazarsan 10'da 6 olur. 6 yazmıyoruz. 0 6 yazıyoruz. Tamam. Bütün hepsini yazdık. Arkadaşlar bakın bunda 2 basamak var. Bunda 1 basamak var virgülden sonra. Bunda da 1 basamak var. O zaman ben bunları ne yapayım? Bunun yanına 0 eklesem kimse bana bir şey demez. Bunun yanına 0 eklesem kimse bir şey demez. Bak 50 oldu, 40 oldu ve 0,6 oldu. Küçükten büyüğe doğru. En küçük kim? 0,6. Bu değil mi en küçük olan? O zaman yuvarlak olan en küçük. Küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. 0 gibi oldu ama yuvarlak bu arkadaşlar. Burada ondan sonra ne var? 40 var. 50'den daha küçük çünkü. Ondan sonra üçgen geliyor ki devamında da kare geliyor. Hocam siz böyle yaparken rengarenk boyuyorsunuz falan güzel de biz ne yapacağız sınavda? Ya ben senin yüzün gönlün açılsın diye, gözün daha rahat görsün diye rengarenk yapıyorum. Sıkıntı yok, tamam mı? Yarısını tamamladık. Aldık buradan da 15 puanımızı. Yolumuza tam gaz hız kesmeden devam ediyoruz. 6. soruyla birlikteyiz. 5'ten 15'imizi de almıştık ve çözümle birlikte beraber şimdi. Verilen şekildeki doğru parçalarını sembol ile gösteriniz demiş. Bunu yine birazcık büyütmek istiyorum. Sembol ile gösterelim. Arkadaşlar doğru parçası neydi? Doğru parçası bir yerde başlayacaktı ve bitiş yeri de belliydi. O zaman benim için şurası mesela bir doğru parçası. DP yazayım. Doğru parçası değil mi? Örnek veriyorum. Burası matematiksel yardımın M'si olsun. Tamam mı? Burası da yardımın Y'si olsun. Bu bizim için M'den başlayıp Y'ye kadar devam eden ve kollarını kapattım. Bak görüyorsunuz. M, Y doğru parçası oluyor. Ha, tamam. Bak başlamışım A'dan, bitirmişim C'ye. O zaman elde var 1. A'dan C'ye. Birincisini yazdım. Rengarenk yapalım. C'den başladım B'ye. C'den başladım B'ye. O zaman bu da var. Bak C'den başladım. B'ye kadar bir doğru parçam var dedim. Ve bunu da değiştirdim. Yine C'den başlıyorum. D'ye kadar giden bir doğru parçam var. C'den D'ye kadar. Hocam diye bağırma, duyuyorum seni. Çünkü şurada bir tane daha var değil mi? A'dan başladın. Niye C'den bitirdin hocam? Sen niye C'den bitiriyorsun? Yapma bize bunu dediğinizde duyuyorum.
Ya kalem bir de şöyle beni yormasa. A'dan başladım. B'ye kadar gidiyorum. O zaman bir de benim A, B doğru parçam var mı? Var. O zaman benim doğru parçalarım kaç tane? 4 tane ve sembolüyle gösterin demiş. Sembolüyle de gösterdim. Buradan da aldım puanımı. Devam ediyorum. Kareli zeminde verilen B noktasının konumunu A noktasına göre bulunuz. Bak B'yi A'ya göre. Kime göre? A'ya göre. O zaman yola ben kimin üzerinden çıkacağım arkadaşlar? A'nın üzerinden yola çıkacağım. Tamam mı? Nasıl yani hocam? A'dan başlıyorum şimdi. İyi dikkatli izle. A'dan bir defa sağa gittim. İki defa sağa gittim. 3 defa sağa gittim. 4 defa sağa gittim. 5 sağa, 6 sağa, 7 sağa, 8 hop durdum. Niye sağa diyorum? Zaten nasıl çözeceğimi bile soruda vermişim değil mi? Böyle çözülür. 8 tane sağa gittim. O zaman 8 birim sağa diyorum, tamam mı? A'dan 8 birim sağa. Aşağıya başladım. 1, 2, 3. Neden aşağı? Zaten aşağı diye vermişim buraya. 3 birim de aşağıya gitmişim. 3 birim aşağıya gitmişim. O zaman bu şekilde yazmanız size tam puanı getirecektir. B noktasının konumunu bulduk böylece. Devam ettim hemen 8. soruma. Kareli zeminde verilen AB doğru parçası. A'dan başlayıp B'de bittiğine göre bu doğru parçası güzel. Eşit uzunlukta olan. Eşit uzunluk ne demek? Arkadaşlar bak. Eşit uzunluk 1, 2, 3, 4. 4 tane sağ A'dan B'ye göre yapıyorum bak yine. A'dan B'ye giderken 4 sağa yazayım şöyle. Devamında da 1, 2. 2 tane de üste doğru yukarı ya da ne yazarsanız, tamam mı? O zaman örnek veriyorum, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bak buradan başladım. 1, 2, 3, 4 sağa, 1, 2. 2 tane de üste gittim. Bu bizim için bir tane gösterimdir. Yani istediğin kadar bu farklı farklı yorumlar gelecektir bunun hakkında. Mesela bunu yapmak istersem bak 1, 2, 3, 4, 1, 2. O da oldu bak mesela. Bunların hepsi olur. Hadi sizi kırmayayım, bir tane daha yapayım. Sizi mi kıracağım be? 1 yaparsam 1, 2, 3, 4, 1, 2. O zaman şuradan şuraya gittim. Doğru parçası da benim için oldu diyebiliriz. Ve bunlara CD doğru parçası demek zorundayım. Hangisini yazarsanız hepsi sizin için doğru olacaktır. Yeter ki kurala uyun. Kural neydi? 4 sağ 2 üst. Tamam. 4 sağ 2 tane de üst. Güzel, süper. Verilen, geldik son soruya. Bu sorumuzda yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu da bir 15 puanlık sorumuzdu. Son 15 puanlık soru. Verilen şekildeki dik açıları bulup sembol ile gösteriniz diyor. Verilen dik açıları bulup sembol ile gösteriniz. Bak arkadaşlar, öncelikle bilmem gereken dik açı neydi? 90 derece olandı değil mi? Bak 90 derece ne demek? A, B, tamam mı? Şu şekilde uzadığında da A, B, E. O zaman mesela örnek veriyorum. A, B, E açısı 90 derecedir. Örnek verelim başka. Şunu silelim, kafamız karışmasın. Bak şurada bir tane daha görüyoruz. Tamam mı? 60, 60, 30 olacak ya. FBD. Tamam mı? Bak bir tane daha çıktı. FBD üçgeni oldu.
Burayı da siliyorum. Hepsini rahat bir şekilde göstermek için. Bir de şurada var bak 60-90 şeklinde. 60-30 şeklinde 90 oluyor. O zaman bunu da yazdığımızda E, B, C oluyor. Dik açılarını bulup sembol ile göstermiş olduk böylece arkadaşlar. Ve aldığımız puan tamı tamına 100 puan. Dediğim gibi arkadaşlar bu senaryonun sonuna geldik. 9 puan, 9 soruluk, iki tanesi 15 puan olmak üzere 100 puanlık klasik sınavımızı tamamladık. Eğer ki arkadaşlar serinin devamının ve daha çok videonun gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.